Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Volta V S X ile yani sürerken, kullanırken yaşadığım sorunları söyleyeceğim. Yani sizin de bilgi amaçlı olmanız için diyeceğim. Zincir Zincir kopmuş. Bu zincir nasıl kopmuş? Zincir kopmuş arkadaşlar. Neyse, pedal yok zaten, zincire de gerek yok da. Zinciri ben bahçeye koyayım. <laughs> Video sırasında zinciri de koparttık. Ben zaten pedal söktüydüm. Gerek de yok. Yağmur da yağıyor. Arkadaşlar şimdiden söyleyeyim. Video kısa olacak. Yani öyle uzun video olmayacak. Hem hava yağışlı. Bir de videolar niye gelmiyor diye sormuşsunuz. Videoların gelmemesinin sebebi hem okullar açıldı. Yani sadece cumartesi günleri müsait olabiliyorum. Yani hem havalar artık kötü oldu. Her, her gün yağış var neredeyse. Motoru da çıkartamıyorum. Nadir çıkartıyorum. O yüzden şu anlık haftada bir video gelecek. Yani şu anlık öyle arkadaşlar. Yani hem sürerken hem de yaşadığım sorunları anlatayım. Şimdi arkadaşlar ben Volta V S X'i ilk aldığım gün, yani ilk aldığım günden beri zaten arka fren tutmuyordu, boştu. Ne zaman araştırsam araştırdığım kişiler kronik diyor. Yani arka freni tutmamasının sebebi kronik diyorlar. Bütün V S X modellerinde arka fren tutmuyor gördüğünüz gibi. Şöyle boşluk var. Hem de ön fren de duruyor. Bir tek ön freni sıkıyorum. Arka fren ne şey oluyor da çok durmuyor. Yine duruyor ama çok durmuyor. Nasıl durduruyor, durduruyor derseniz hem arka freni sıkıyor hem de ön freni aniden sıkarak duruyor. Yani böyle öyle durmaya çalışıyoruz.
Birinci sorunum zaten frendi. Fren tutmuyor. Freni de yapacağım. Yani freni sıktım yine ben arkadan. Yine de çalışmıyor. En sonda zaten ayarı da. Yine çalışmıyor. Arkadaşlar çok rüzgar sesi var. Sesim anlaşılmıyorsa kusura bakmayın. Şimdi ikinci sorunun da zaten gördünüz. Zincir çok salık. Zincirde boşluk var. Zincirde boşluk olduğu için de zincir sürekli atıyor. Yani her gün atıyor, her gün yapıyor. Sonra da gördüğünüz gibi kırılmış zaten. Şeyden sökülmüş kendisi. İkinci sorun da şey işte zincirin çok bol olması. Zincirin sürekli atması. Benim yaşadığım üçüncü sıkıntı da direksiyondaki şurada şey olacak. Ee, adını unuttum. Arkadaşlar işte böyle yuvarlak bir şey var. Direksiyonu tutan kısım işte. Sıkmalı, onu böyle sıkıyorsunuz şeyle. Yani haftada bir artık şey olmaya başladı. Ben sıkıyorum o gevşiyor. Ben sıkıyorum o gevşiyor. Şimdi gevşedi şu anda, onu göstereyim. Direksiyon ön freni sıkınca böyle yapıyor. Gördüğünüz gibi. Bunu tekrardan sıkacağım. Sıktığım videoyu da ayrı bir videoda çekip onu da paylaşacağım. Yani sürekli gevşiyor sürekli. Ne zaman sıksam yani haftaya gevşiyor. Bir hafta olmadan gevşiyor tekrardan. Tekrardan sıkıyorum. Yine aynı şey oluyor. Hava da soğuk. Başka bir sıkıntıya gelirsek arkadaşlar. Yani elektrikli motor. Yokuş çekmiyor. Net ağırlık kilo yetmiş beş benim. Boyum bir yetmiş beş, bir seksen, bir yetmiş sekiz falan var. Ya benim kilomda alacak biri varsa ona söyleyeyim. Çok dik rampaya çıkamazsınız bununla. Hele iki kişiyle hiç çıkamazsınız. İki kişi çıkarsanız elinizi alıp da çıkaracaksınız. Yokuş çıkmıyor. Mesela şuradaki yokuşu göstereyim. Şuradaki yokuşa çıkmaya çalışayım. Sağ sol sağ sol yaparak zor çıkıyor. Ayrıca şarjım şarjdan çektiğim zaman yüzde seksen civarı bir şeydi. Şu an dip gaz yapıyorum. Hızımız on sekiz bak. Şimdi arkadaşlar. Çıkmıyor, sağ sol yapmaya başladım.
Böyle hızımız üçe indi. Yani bu kilo, bu şarjda bu kadar çıkartıyor. Şarjın yüzde otuzlarda ise hiç çıkmaz arkadaşlar buraya. Yani uzun mesafe için ideal bir şey değil. Böyle markete, bakkala gitmek için çok güzel, ideal bir yer. Başka da sıkıntı yok zaten arkadaşlar motorumda. Memnunum. Yani ben, bana soracak olursanız ben memnunum. Hiçbir sıkıntı yani şu ana kadar iki bin kilometreye yaklaştı. Bu anlattıklarım dışında sorun çıkarmadı. Yani hiç garantiye marantiye de yollamadım. Böyle iki bin kilometre yaklaştı, hala sürüyorum. Haftaya cumartesi de olan videom arkadaşlar soru cevap olabilir. Yani bayağı videolara yorumlar geliyor. Onları tek bir videoda ya da part bir part iki şeklinde cevaplayıp video atabilirim. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Yani ilk başladığımda da videonun kısa olacağını söylemiştim. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayınız. Bir dahaki videolarda ne gelsin? Onları videolarda, yani videoların yorumlarına yazarsınız. Ben de onlara göre hareket ederim. Ona göre video çekmeye çalışırım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.